Herkese merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Türkçe ders kitabımızın sayfa 150'de başlayan Kardan Adamın Evi şiirinin işlenişi yer almaktadır. Şiiri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyunuz. Birinci etkinlik. Şiirde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamını önce tahmin ediniz. Sonra bu kelimelerin anlamını sözlükten bulup yazınız. Konuşurken bu kelimeleri anlamına uygun kullanınız. Bahtiyar kelimesinin tahmini anlamı çok mutlu. Sözlük anlamını yazalım, mutlu. Nizami sözcüğün tahmini anlamı düzenli. Sözlük anlamını yazalım. İstenilen düzende olan. İstenilen düzende olan. Kurallara uygun olan. Kurallara uygun olan. Gelelim şen sözcüğüne. Şen sözcüğünün anlamı, tahmini anlamı neşeli. Sözlük anlamı yaşamaktan mutlu, yaşamaktan mutlu olduğunu davranışlarıyla belli eden, sevinçli, neşeli. Belli eden, sevinçli, neşeli. İkinci etkinlik A bölümü şiirin konusunu ve ana duygusunu aşağıya yazınız. Şiirin konusu şairin çocukluğunda arkadaşları ile yaptığı kardan adam. Şairin çocukluğunda arkadaşları ile yaptığı kardan adam ve evi. Gelelim şiirin ana duygusuna. Şiirin ana duygusu geçmişe duyulan özlem. Geçmişe duyulan özlem.
B bölümü. Aşağıya şiirin içeriğine uygun farklı bir başlık yazınız. Neden bu başlığın şiirin içeriğine uygun olduğunu da açıklayınız. Şiirin içeriğine uygun olduğunu düşündüğüm başlık Çocuk ve Kardan Adam. Çocuk ve Kardan Adam. Tabii sizler farklı başlıklarda yazabilirsiniz. Bu başlığın şiirin içeriğine uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocukken kardan adam yaptıkları günleri hatırlatmaktadır. Kardan adam yaptıkları günleri hatırlatmaktadır. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki cümleleri şiire göre tamamlayınız. Çocukken kışlar alabildiğine uzundu. Ancak üşümezdik. Üşümezdik. Virgül. Üşenmezdik. Virgül. Kardan adam yapardık. Kardan adam yapardık. Bizler küçümen bir orduyduk ama eldivenler, şapkalar, atkılar ve ısınma hareketleri ile nasıl da nizamlıydık. Nasıl da nizamlıydık. Kardan adamımızın evsiz barksız kalmaması için bir de kardan ev yapardık. Bir de kardan ev yapardık.
Kardan evimiz tek odalı mini mini bir evdi. Fakat şimdi başını sokacak bir evi vardı. Fakat şimdi başını sokacak bir evi vardı. Dördüncü etkinlik. Şiirde geçen gerçek ve hayali ögeleri açıklayınız. Gerçek ögeler. Mahalledeki çocuklar ile toplanıp kardan adam yapmaları, kışların uzun sürmesi. Bunlar şiirde geçen gerçek ögeler. Hayali ögelerden bahsedelim. Hayali ögeler. Kardan adamın üşümesi ve evi olması. Kardan adamın üşümesi ve bir evi olması hayali ögeler. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki fotoğraftan da yararlanarak kış mevsiminin 3 belirgin özelliğini yazınız. Görsellere baktığımızda kartopu oynayan çocuklar, aile görüyoruz ve diğer görsele baktığımızda karları temizleyen bir araç görüyoruz ve her tarafında bembeyaz olduğunu görüyoruz. Bunları yazabiliriz. Kar yağdığı zaman birlikte kar topu oynarız. Kar yağdığı zaman Birlikte kar topu oynarız. Diğeri, karda ulaşım zor olur. Karda ulaşım zor olur. Yollar kapanabilir. Diğer bir kış mevsiminin özelliği ise her yer bembeyaz olur. Her yer bembeyaz olur. 6. etkinlik. A. Kar yağdığında oynadığınız oyunlar hakkında sınıf arkadaşlarınızla konuşunuz. B. Sevdiğiniz bir oyunun adını ve aşamalarını yönergeler halinde aşağıya yazınız. Evet, kar yağdığında oynanabilecek bir oyun körebe. Sizler de kendiniz farklı bir oyun yazabilirsiniz. Körebe oyununun kurallarından bahsedelim. En az 3 kişi ile oynanır. En az 3 kişi ile oynanır. Bir kişi ebe seçilir. Ebenin gözleri bağlanır. Oyuncular ebenin etrafında dolaşır. Oyuncular ebeye dokunarak ip uçları verir. Ebe kime dokunursa yeni ebe o kişi olur.
Yeni ebe ile oyun devam eder. Evet, ben karda oynanabilecek oyun olarak körebe oyununu yazdım. Sizler de farklı oyunlar yazabilirsiniz. Saklambaç oyununu da bunu örnek verebilirsiniz. 7. etkinlik. Aşağıdaki haber metnini okuyunuz. Tablodaki eksik verileri haber metnine göre tamamlayınız. Noktalı yerlere ise haritadaki verilere uygun ifadeleri yazınız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü açıkladı. Geçen hafta pazartesi günü başlayan kar yağışı İstanbul'da aralıklarla 5 gün sürdü. Cumartesi günü sisli geçerken İstanbullular pazar sabahı güneşli bir havaya uyandı. Peki gelecek hafta hava nasıl olacak? Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre yurt genelinde pazartesi günü mevsim normallerinin üstünde bir sıcaklık etkili olacak. Ardından sıcaklık her geçen gün bir öncekine göre azalacak. Pazartesi günü İstanbul güneşli olacak. Sıcaklığın ise 15 derece olacağı tahmin ediliyor. Pazartesi günü sıcaklık 15 derece. Salı günü hava sıcaklığının 4 derece azalması ve sabah saatlerinden itibaren sis bekleniyor. Salı günü 4 derece azalacağına göre 15'ten 4'ü çıkaralım. Salı günü sıcaklık 11 derece. Çarşamba günü sıcaklığın 3 derece daha azalacağı, 11'den 3 çıkaralım, 8 derece. Orta kuvvette rüzgarın eseceği tahmin ediliyor. Perşembe günü 2 derece azalacak olan sıcaklığın Cuma günü 5 dereceye düşmesi ve kar yağışının başlaması öngörülüyor. Perşembe günü 2 derece azalacak. Perşembe günü 8'den 2 dereceye çıkarttığımızda 6 derece. Cuma günü ise 5 dereceye düşmesi bekleniyor. Cuma günü 5 derece. Cumartesi ve pazar günü ise sıcaklığın sırasıyla 3 derece ve 0 derece olması beklenirken kar yağışının aralıklarla devam edeceği tahmin ediliyor. İstanbul haftalık durumu tahmini bu şekilde doldurabiliriz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bazı illerde pazartesi günü etkili olacak hava durumu ile ilgili tahminlerini ise şöyle açıkladı. Görsellere bakalım. Noktalı yerleri dolduralım. Ankara. Ankara yağmurlu 8 derece. İzmir'e bakıyoruz. İzmir sağanak yağışlı. Sağanak yağışlı. Çünkü burada daha fazla yağış belirtilmiş. Antalya'ya bakalım. Yine Antalya sağanak yağışlı. Sağanak yağışlı. Ağrı'ya bakalım. Ağrı bulutlu. Bursa'ya bakalım. Bursa parçalı bulutlu.
Adana'ya bakalım. Adana bulutlu, 17 derece. Trabzon'a bakalım. Trabzon yağmurlu, 16 derece. Diyarbakır'a bakalım yine. Diyarbakır parçalı bulutlu, 11 derece. Sıra geldi 8. etkinliğimize. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını karşılarına yazınız. Bağımsız kelimesinin eş anlamlısı hür, özgür de diyebiliriz. Davet kelimesinin eş anlamlısı çağrı. Misafir kelimesinin eş anlamlısı konuk. Kelime, sözcük. Dil, lisan. Bellek, hafıza. Buyruk, emir. Cins, tür. Defa, kez. Fayda, yarar. Adet, tane. Netice, sonuç. 9. etkinlik. Aşağıya bir sınıf arkadaşınızın yeni yılını kutlamak amacıyla bir kutlama mesajı yazınız. Yazdığınız mesajı yazım kurallarının ve noktalama işaretlerinin doğru kullanımını yönünden kontrol ederek düzenleyiniz. Düzenlediğiniz mesajı uygun görseller kullanarak hazırlayacağınız bir kartpostada yazıp sınıf panosunda sergileyiniz. Evet, şimdi ben de örnek buraya bir tebrik mesajı yazıyorum. Sizler de kendiniz yazabilirsiniz. Sevgili Özlem, yeni yılını en içten dileklerimle kutlar, sağlık ve mutluluk dolu nice yıllar dilerim. Arkadaşın Güler. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.